Ben Doktor Özge Öner, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Psikoterapi Enstitüsü'nde eğitmen ve terapist olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Alanımız çok geniş, gerçekten de insanla ilgileniyoruz ve insanın her dönemine, her yaşına, her çağına odaklanmak durumundayız bu işi yaparken. Ben çalışırken genellikle bireysel danışmanlık alıyorum. Bundan bir 5 yıl önce çocuklarla çok yoğun çalışıyordum, çocuk ve ailelerle. Şu anda daha yoğun olarak bireysel psikoterapiler yapıyorum. Daha çok ilişkilerle ilgileniyorum. Son zamanlarda, son 3-4 yıldır kendi yaşamımdan ve deneyimlerimden de yola çıkarak daha çok kayıp ve yas konusuna odaklanmış durumdayım. Benim soracak olursanız özel alanınız nedir diye bireysel psikoterapilerde kişilik ve patoloji çalışıyorum, kişilik yapılanması çalışıyorum. Aynı zamanda da kayıp yaşayan bireylerde uzamış yas, patolojik yas reaksiyonları üzerinde çalışmalar yürütüyoruz birlikte. Şimdi kayıp dediğimiz zaman aslında herkes hemen bir ölümden bahsettiğimizi zannediyor. Ama kayıp sadece ölüm değil, aynı zamanda bir bireyin çok sevdiği bir dostundan ayrılması, bir aile bireyinden uzaklaşması ya da sevgiliden ayrılmak, eşten ayrılmak, boşanmalar, memleket değiştirmek, ülke değiştirmek ya da işini kaybetmek, iflas etmek, bunların hepsini biz artık kayıp olgusu adı altında inceliyoruz. Çünkü ben çalışmalarımdan edindiğim bilgi ve tüm araştırmalarım sonucunda görüyorum ki ölüm karşısında insanların kayba vermiş oldukları tepkiler neyse bahsetmiş olduğumuz olaylarda da aynı tepkileri veriyorlar. Çok yakın, sevdiği işte annesini, babasını, çocuğunu kaybetmiş birisi gelip de bana kendisini anlatırken onda gözlemlediğim özelliklerle sevgilisinden ayrılmış bir bireyde izlediğim özellikler aynı özellikler. Ve bakıyoruz ki burada bizi bir tehlike karşılıyor aslında. Evet, kayıp bizim hayatımızın vazgeçilmez her döneminde karşımıza çıkan bir gerçeği. Kayıp yaşamak durumundayız. Zaten biz de bir kayıptayız. Her geçen gün ömrümüzden giden bir süreç aslında. Sona doğru yaklaşıyoruz. Ama kayıp karşısında göstermiş olduğumuz reaksiyonlar ve kayba verdiğimiz tepkiler bizim hayatımızda kayıp sonrasında yaşadığımız yaşam enerjimiz, seçimlerimiz, gittiğimiz yol, seçtiğimiz meslek ve her şeyimizi etkiliyor aslında. Yapılması gereken şey belki burada kayıpla çalışarak bu kaybın anlamını belirlemek, kaybı orada bırakabilmek, kayıp olduğunu kabul edebilmek ve o kabul sonrasında da yeni bir benlikle, yeni bir olgunlukla hayata devam edebilmektir. Kayıp ve kayıpların zamanında yaşanıp bitirilememesi, kapatılmayan defterler aslında insanların hayatlarına bile mal olabilir.
Kayıp sonrasında kaybedilen kişi, kaybedilen nesneyle ilgili olan tüm duygularınız eğer açığa vurulmazsa ilerleyen dönemlerde kaybedilen nesneyle kurduğunuz özdeşim sonrasında kayıp ettiğiniz nesne deriz biz ama kayıp bireyin özelliklerini kendinizde taşımak, kayıp bireyi yaşatmak adına onun alışkanlıklarını devam ettirmek, arka planda bir şekilde kayıp nesneyle arkaik bilinç dışı bir ilişki içerisinde hala devam etmek aslında çok sağlıksız ve patolojik bir durumdur. Ama insanlar kendilerini tartmaları ve değerlendirmeleri sonucunda eğer bir desteğe ihtiyaç duyduklarında ben bunu atlatamıyorum, yaşama tutunamıyorum, ne yaparsam yapayım bu aklımdan çıkmıyor, takıntılı bir şekilde bu düşünce üzerinde, bu kişi üzerinde dönüp duruyorum, bundan kurtulmam gerek, hayatıma dönmem gerek dedikleri anda bir uzmandan destek almalılar. Ve aldıkları destek sonucunda da sansürsüz bir şekilde hayat hikayelerini psikoterapi odasına, aslında o alana getirdiklerinde bir çalışma ortamı doğacaktır. Bu çalışma ortamına izin vermelerini tavsiye ediyorum onlara.